Hepinize merhaba millet. Bu kez ses seviyesini düzeltebildim. Ya otuz yıldır enayi olduğum için düzeltememiştim. Hepsi O B S'in suçu, benim suçum yok. Şimdi oylamada bu oyunu seçtiniz. Bu kez seçtiğiniz oyunu oynuyorum çünkü oyunu sevdim. Puştum. Ya, o konuda söyleyebilirim. Hiçbir zaman oylamalı seçtiğiniz oyunları oynamadım bu zamana kadar. Çünkü hoşuma gitmiyor. Üşeniyorum bir de. Neyse, ses sorunu çözdüğüme göre artık rahatız. Video geliyor artık. Haftada bir video gelecek her cumartesi. Haftada. Ben bunları çevireceğim düşünüyorum. Neyse. Doktor olmuş bu arkadaş çalışarak. Çok uzun süredir görmemiş o kişiyi. Kim acaba? Aa, ev, düğün ve W tuşları. Ok tuşları pardon. Ve Z mükemmel. Ne lan o? Çinci ve Korece. Çinci ne ya? Japonca ve Korece. Bir tık sen. Ne? Devamını getir. Ben. Nasıl? Aa, merhaba, geldiğin için teşekkürler. Hiç onu okumadım da pembe üstü birisi demişti. Books to right. Books evet. Ben bunları okuyorum da size çevirmeye üşeniyorum. Ve oyunun sesini niye bu kadar yüksek kısamıyorum da. Ha burada işte gördüğümüz sevimli tarz cümleler kuruyor. Want. O davet etmesi gelmez tarzında bir şey kurdu. Sen mi çağırdın diye soruyor. Evet. Ama neden? Neden demedi büyük ihtimalle, neyse. Neden dedi büyük ihtimalle. Neyse işte ben A bir İngilizcem. Üniversitede eski bir arkadaşın olduğunu hatırlayınca sürpriz olsun diye çağırdım diyor. Aman tanrım. Şaşırmadın diyor. Ya Di Da Jeong. Senin ismini sikeyim. Küfür etmeyecektim pardon. Küfür etmeyecektim de. Ne biçim isim? Kore büyük ihtimal burası. Ve kulağım yine sağır oldu. Çok ses var oyunun. yirmi otuz ayrılmamı ister misin soruyor. Sıkıntı yok diyor işte. Teşekkür ediyor. Tekrar yüzünü görmek iyi diyor işte. Diğer misafirin yanına gitmesi lazımmış. Siktir git öyle de bilirsin. Bekle tatlım dedi. Yapılacak listemiz T tuşuymuş. Look, mutfağa bak. Mutfak nerede lan olsun mutfak? Ben bir şuradan gideyim. Kapalı.
Düğünün olacağı yer büyük ihtimalle, evet. Aa, velet. Öldüremiyorum bir söyledi şimdi. Aa, köpke. Aa, bizim mal. Ne yapıyorsun lan garip isimle. Burada saklanıyorsun tarzında cümle kurdu. Beni özledim diye soruyoruz. Gayet görmüş gibi tipim var. Seni özledim diyor. Bir şey diyeyim, ben bu adamı erkeğe benzettim oyunu denemek için açtığımda bu malı. Ben, bence benziyor. Ya da ben körüm. All right. Doğru. Neyse, ben bunun cümlelerini okumadım bu arada. En son bir cümle okudum. Çevirmeye pek uğraşmıyorum. Çünkü Common Alt, Alt diye sevdiğim bir YouTuber çevirmiş Türkçe'ye. Gidin ondan izleyin. Daha koşabiliyoruz. O hiçbir o, şey okumadığım çok net anlaşılıyor. Burası mutfak değil. Burası açık alanda bir yer. Biz şu damatla bir konuşalım. He, daha önce nasıl tanıştın diye soruyoruz. Arabasıyla bu adamı çarpıp öyle tanışmışlar. Bu, bu kız hel yani hayatımda böyle bir şey görmedim ve bunların yarısını okumadım şu anda konuştukları cümlelerin. Gö hastaneye götürmüş sonra bu karakteri. Sonra bunlar bir kahve içmişler. Şanssızlık yüzünden arabası çarpmış. Bence ezmek için çarptı. Neyse. Ben de aynı şeyi düşünüyorum ve bu karakter ben bu karakterin kız olup olmadığını anlayamadım. Şömine yeriz. Mutfak. Aa, bıçak. Alayım. Bıçak severiz. Yakında Undertale'de çekeceğim. O Berk'in malı var ya, beklesin daha. Paper League six'te çekmeyeceğim. Bu videoyu izledikten sonra bana söyleyecek ama olsun. Meet the Grom. Grom şu mal mıydı lan? Damat bey miydi? Kore'ymiş. Bak doğru tahmin etmişim. En son Kore yazısını okudum sadece. Burası işte onların ailesinin şeyiymiş.
Turist insanlara güveniyorum hiç. Bence güvenmem ben size. Mal çünkü. Arkasında oldu. Daha Jung niye bu kadar zor bir isim ya? Takip edecek mi bizi? Yok etmiyor. Şimdi ne yapmamız lazımmış? Meet the Grom. Grom diye birisiyle tanış. Şu mu lan acaba? Damat. Malı. Ya özel bir yerden konuşalım diyor. Bu yatak odasını söyleyecek büyük ihtimalle. Çünkü şu tek açılmayan yer şurasıydı. Orası yüzde iki yüz yatak odası. Enter gir. Bıçağı aldım sonuçta. Sapla. Sapla. Saplamak zorundasınız artık. Ben dört kez saplamıştım şu ana kadar. Hepsi benim hatam işte. Kötü bir şey mi diye düşünüyorsun diye soruyor. Ya ne yapayım, iyi mi İngilizcem var da size anlatmaya çalışıyorum. Anladığım kadarıyla <laughs> söylüyorum zaten. Neden işte onun şey olmanı sorabilirim. Ben you said üniversite. Onlar hatırlıyor, şey hatırlıyorum diyor. Bunun malın arkadaşı yokmuş. Bizim karakterin. Ben niye tüm karakterleri mal diyorum. Tek Dejong bunu kabullenmiş. Good. Yani bu hastane bu asistan olmuş hastanede şu, şu bu ikisi. Ve o direkt boğazına sapladı ben. Gövdesini saplar zannettim. Kanka boğazına saplamak da sonra da halt diyemezsin sanki. Neden olmasın? Neden diye sordu. Neden olmasın dedim ben de. Ha bu ikisi doktor olmuş. Ha bizim karakter. Bu da şu az önceki mal is o ismini söylemedim otizmli. Dajung. İyi arkadaşlarmış bunlar işte. Ha bu karakter çok şekil bu arada. Hoşuma gitti. Ay Şimet büyük bir hata yapmış. Büyük bir hata. Yani mistake büyük bir şey. Ya ölüm risk olmayan bir şeyde ölüm riski getirmiş bu mal. İki mal. Aa bizim karakteri suçlamış. Orospu çocuğu. Haklı bu arada. Ben de olsam öldürürüm. Şimdi sıra bizim karakterde de onu da öldürelim.
Hı. Şimdi şimdi ben bunu chapter iki olarak oynasam şey mi olarak? Bir iki saniye A F K olacağız. Geri gelebildim. Kedilerim isyan çıkardı evde. Yani nasıl desem, kediler birbirine girdi. Onları ayırdım iki saniye. Şimdi biz buradan geldik. Cam var mıdır lan şuralarda bir yerde? Yok. Ezemiyor muyum lan adamı, bekle. Malım. Şimdi. Abi buramış. Bedroom'la. Şimdi. Biz bunu buraya saklayamaz mıyız? Dedim. Ha siktir git. E ben save de almadım. Oyun. Hı, devam edebilir miyiz? Save almadım diye devam edemiyor muyuz? Ah neyse, ikinci <laughs> devam. Çok hızlı geçeceğim buraları. İlk sonu yaptık. Yani öldüğümüz son. Ölmedik, tutuklandık. Büyük ihtimalle bizi kafamıza sıkacaklar da neyse. E bekle birader, o şey yap. Aa biz kapıyı kilitlemedim çünkü ben malım. Ben bir malım. İkinci kez söylüyorum, bir malım. Neyse bu videoda zaten bir buçuk saat yapacağım ya. En fazla bir saat olur video atarım. Tek bölümde. Ne yapıyorsun lan fanboy? Ne yapıyorsun? Neyse ben buraları geçiyorum. Bu push çünkü. Buraları okudum kendi işimden. Tabii size anlatmadım. Çünkü İngilizce yeterli değil anlatabilmek için. Abi bu abi yazık bu arada. Tek üzüldüğüm şu abi oldu. Gobey mi neydi ismi, bekle bakacağım. Bakayım. Mitte Grom. İşte Grom. Çok hızlı geçiyorum çünkü yaptım buraları. Evet burası da kaçabileceğimiz yer de burasıymış. Geçiyorum, bizim karakteri bir bıçağı saplasın.
Buraları zaten okumuşsundur artık. on beş yılda zaten geçtim her bir cümle. Öl lan puşt. Sen de öl lan. Sen de bok bir karaktersin. Bak puş arkada saklanıyor. Ben buraları gördüm desem yine bize iftira atıyor. Acaba bizim karakter hapis yapmış yatmış mıdır onu tahmin etmeye çalışıyorum. Çünkü adam öldürdü sonuç olarak hasta kaybetti. Onun suçu evet o. Puç, Push'un daha Jiank'ın suçu. İsmini öğrendim ayrıca da neyse. Biz, ben kapıyı kapatmayı unuttuğum için enayiyim. Şimdi hemen cesedi saklayalım. İnşallah birisi yoktur. Kanka şaka mısın ya? <sighs> Ben bir malım. Bak ben bunu YouTube'da videosunu <laughs> izledim. Yabancılardan. Ha şimdi üstümü değiştirebilmem için köpeği serbest bırakmam lazım. Bildiğim kadarıyla. Başka yönü var mı bilmiyorum. Shift'e koşuyoruz aslında. Koşmak daha mantıklı. Üçüncü kez. Neyse tüm sonları göstermiş oldum aslında. İki son gösterdim. Ya böyle bir YouTuber'ım işte oyunun tüm sonlarını gösteriyorum. Ama kolum yoruldu artık. Bir yarım saattir Z tuşuna basmaktan. Ben odanın kapısını kilitlemedim mi acaba? Oyun cezalandırıyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Hemen abimizi üç kez öldürelim. Adama yazık oldu. üç kez bok yoluna gitti. Kapıyı kilitleyeceğim. Üst bulmam lazım ihtimalle. Öldü. Enayi. Ah ha deyip öldü ya bir de.
Tam ben buraları bin beş yüz kez gördüm. Yani bin beş yüz kez dedim de üçüncü kez görüyorum. Neyse. Ya yine bizim karakteri suçlayacaklar. <laughs> Yeter. Karakterin bu dramını görmek istemiyorum. Özellikle bu puştu. Bizi işaret eden puştu. İntikamı nerede bok yaptırabileceğini öğrenmiş olduk. Adamı öldürdük üç kez. Bunu cebine al. Şimdi ne alabiliriz? Ne buldum ben? Envanter var mı? Ha, şimdi cesedi sakla. Şimdi ne yapacağız? Ceset saklandı ama cesedi yıkamadık. Burayı mesela silmek lazım. Temizlik eşyası bulduk. Silelim. E, kendim mi siliyorum? He, böyleymiş. Mouse yapıyorum ya, çaktırmayın. Bitti. Kolaydı. Şimdi kanıtları gizle. O zaman üstü çıkartmak gerekir. Şimdi üstü nereden çıkartacağız? Şuradan belki yeni üstü bulsak gerek. Buradanmış. Oo, karakter daha iyi kıyafetler oldu. Şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şimdi bu üstleri yakmak gerekecek ama nereden yakabiliriz? Şurayı falan atsam <laughs> atamıyorum. Herhalde saklamış şuraları bir yere. Bıçak kullanabilir miyiz lütfen? Ben öldürmeyiz herhalde köpeği. Kaçıncı kattan düşmüştük lan biz? Şimdi yaktık üstleri. Bizim damat da arkadaşlarla bir konuşalım bizim damatın.
Değerli arkadaşım, karakter ismi unuttum, neyse. Ece parayı seçer. Hay sikeyim. Salladım cümleleri, yine hapse atıldım. Ben burada save almıyorum yarım saattir. <sighs> Bu kez çok da hızlı yapacağım. Tüm sonları görüyorsun aslında. Biraz da sonlara bakacağım da üşeniyorum. üç tane son yaptım. Üçü de aynı altı çıkıyor. Bence ilk bölüm için yeterli bu kadar diyeceğim. Ama ben tek bölümde bitireceğim bu oyunu. Ne yapıyorsun lan? Kuş. Bıçağımı verin lan. Bıçak verin. Şimdi hangi şeylere yapsam mantıklı olur. Şu adamı hızlıca öldürebilir miyiz? Lütfen. Evet, tamam. Bu adama yazık şu an. Dört kez öldü bizim karakter. Dört kez hapse girdi. He, artık bin beş yüz kez gördüm bu sahneleri. bin beş yüz kez dedim de dört kez. Belki bu kadar oyalandığımı görünce sövecek. Neyse, Paperless'ini çekmeyeceğim sonuç olarak onun istediği kadar beklesin. Yorum yazmış. D M'den sövmüş. Olsun, daha da çok sövsün. Ben neyim? Puşluk yapmayı seven birisiyim. Tek izleyicinin istediğini çekmem. Hep kendi istediğimi çekerim. Şimdi bu siktiğim cismini saklayalım.
Kapı kapalı. Hey birader. I might need something to secure it. He, ben bunu almayı unuttum. Lan tıklanmıyor ha. Hemen bir üstümüzü değiştirelim. Hı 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 hı. Artık burada puşluk yapacağız. Diğer insanlarla da konuşalım. Evet, artık yapamıyoruz. Beyler, yine ben sizin yanınıza geldim. Şimdi depresif yazsak mı demesek mi? Saldırgan demeyelim. Çünkü büyük ihtimal saldırganlık yapmamıştır. Altına keselim. <sighs> Ben söveceğim. Sövmüyorum. İkinci bölümü birazdan çekeceğim.